Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bilgisayarıma HD yani HDMI bağlamak için aldığım kabloyu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi video capture kablosu var. Zaten ben kutunun kendisini görmüştüm. Ben yırtarak açıyorum. Ama başkaları nasıl açar bilmiyorum gerçekten. Açılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle açalım. Yırtarak. Ben yırtarak açıyorum. Evet arkadaşlar, açıldı herhalde. Evet. Buymuş herhalde. Şimdi nasıl açacağız? Herhalde bu arkadaşlar. Bunu nasıl açıyoruz? Bir dakika. Açıyoruz. Şöyle küçük bir kablo ortaya çıkacak. Şimdi bunu açalım. Nasıl açılıyorsa artık. Şimdi videoyu duraklatıyoruz. Evet arkadaşlar. Yırtarak açacaktık. Böyle bir HD kablosu var. Arkadaşlar şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Herhalde böyle takıyorsunuz video kaptürayı. Şimdi bakalım bilgisayarımızı açalım. Arkadaşlar lütfen ürünü satın almadan ilk önce OBS Setup uygulamasını çalıştırmanız gerekiyor. Bunu da koyalım. Açalım. Aç baba. Açtık. Açıyoruz. Evet. Ay kapattım. Yanlışlıkla açılmıştı. Şimdi nasıl yapacağız? Bir dakika arkadaşlar. Onun programını çözüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayarı gösteriyorum size. Dediğim gibi ilk önce OBS uygulamayı açın, videoyu durdurun. Sonra burada Nintendo Switch diye bir şey, bir tane şey oluşturmuştum ben. Kendim oluşturmuştum ama belki olmayabilir diye düşünüyorum ama buradan videoyu yakalama aygıtına basıyorsunuz. Tamam diyoruz ve bizi gösteriyor. Evet, biz buradayız ama ekran biraz karanlık görünüyor.
Merhaba arkadaşlar.
USB video seçiyoruz. Ekran kapandı herhalde, bir daha açsam. Açıldı valla. Hey! İnanmıyorum. Açalım. Ne yapacağız? Kaydet mi yapalım? Bunu kapatıyoruz.
Kaydet. Ve gördüğünüz gibi böyle oluyor ama ses gelmeyebilir. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ekran, tam ekran yapalım bu arada arkadaşlar. Tam ekran şöyle babacığım. Düzenle de bak, düzenle de. Orada tam ekran yok mu? Hayır, şu görüntü de var. Tam ekran arayüz. Böyle oluyor herhalde. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle böyle oynatıyorsunuz. Gerçekten harika. Gördüğünüz gibi burada YouTube var. Ben bir tane oyunun kutu açılımını yapmıştım. Bakın Mario 3D World, o da var. Gördüğünüz gibi burada bir sürü oyunlar var. Videomuz bu kadardı. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.